Aa, Batuhan'ı Seviyorum şarkısı gelmeyecek mi?
<laughs> Oğlum bak ortalık karıştırma bu. Ya.
K. K. E.
<laughs> Senin belanı.
Alright. Batuhan'ı yine Batuhan'ı I O Y O Batuhan'ı O O O O O O Bara ba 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 ba. Bir gün geldim açtım Twitch'i. Oturdum ekran karşısındaydım iyiydi. İçecek bir şeyler aldım ve geldim karşına. Şimdi oturdum kıllarınla. Chatine selam vermek için girdim, baktım birden hop geldim. 2 saat yayın açıp kapatıyordun. Kıllı gıdından öpüverdim. Şimdi yoktun yanımda, tekrar olsan da, geri kaçıp yeni oyunlara dalsan da, chatini hiç okumayıp havalansan da, seviyorum, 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 ey. Batuhan'ı seviyorum yine, Batuhan'ı seviyorum, Batuhan'ı seviyorum yine, Batuhan'ı seviyorum. Batuhan'ı sikiyorum yine, Batuhan'ı sikiyorum, Batuhan'ı seviyorum yine. Arkadaşlarla izlerdik seni, Çağrı'nın yayını kaçta idi? Soru soruyorum cevap vermiyorsun ama bana nereye kadar kaçabilirsin sanma. Kilolarından birazcık arınmışsın ama yanındaki sandalye hala boş ki. Şimdi şöyle yapalım seninle, son dönemine girdin diye saldım. Derslerine biraz önem versen de olsun da, bitir artık şu okulu Batuhan'ım. Kıllarını nasıl almayı planladın? Kılların çıkmıyor hiçbir zaman yerinde. Ekranın önünde, karşısında, içinde, her yerinde, her yerinde, her yerinde. Geldim gittim yine, girdim chatine. Oyun oynuyordum buradan hiç durmakla sıkılmadan. Kocaman adam olmuşsun ama birazcık. Kocaman adam olmuşsun ama birazcık daha. Kocaman adam olmuşsun ama birazcık daha oyna. Kocaman adam olmuşsun ama birazcık daha oyna. Bununla, bununla, benimkiyle. Batuhan'ı sikiyorum yine. Batuhan'ı sikiyorum. Batuhan'ı sikiyorum yine. Batuhan'ı sikiyorum yine. Batuhan'ı sikiyorum. Batuhan'ı sikiyorum.
Yine. Oh! İstanbul.
Vallahi başyapıt.
Seni polis Ali abiye şikayet edeceğim. Onu bulacağım. Edeceğim ona şikayet.
Bu doğaçlamaydı kankası.
Vallahi amına koydun, helal olsun.
<laughs>